Bana bir tane kıyafet. Aa. Acaba bana bir tane kıyafet veren sonra mı? Acaba bana bir tane kıyafet verebilir misiniz? Bu zengin verebilirim. Ama çok güzel kıyafet. Nasıl vereceğim bilmiyorum. Bir tane deneyeyim. Var, çok güzel. Tamamdır ama bu tek senin oldu. Ama gözüm görmez seni. Burada satın aldım ha. Senin yollarda gözüm görmeyecek. Tamam, oha, bu adam çok zenginmiş. Çok zenginmiş bu. Ne yapacağım, ne yapacağım? Benim bir, hiç evim bile yok. Evim var ama o da çok kötü bir ev. Gidelim o eve. Benim bir tane atım vardır ha. Burada onunla gideyim. En güzeli. Arkadaşlar bunu boş verin de bir an korktum böyle köpek falan. Zaten şimdi dışarıdan neyse boş verin. Gidelim la. Benim evim neredeydi? Çok karışık. Buradan da değil mi? Evet, evet buradan da. Gidelim. Evet, evim burası. Biraz korkunç ama öyle işte. Burası onun yeri. Hoppalam. Gidelim evime. Keşke arkadaşlarım olsa, bana ev varsa. Buzdolaba bakayım bir şey kalmış mı? Buzdolapta bir şey görünsün mü? Burada kalmış mı? Evet, burada var. Yes, yes, yes. Oh, burada oturayım. Oh, oh. Çok güzel, sevindim. Buradan tek bakayım. Çiçeğiniz yatmam gerek. Susam bırakalım. Tamamdır. Zaten birazcık içtim çünkü olsun. Ah, burası nere böyle? La böyle olmuş. Neyse. Ben buradan içeceğim. Neyse boş ver. Hop, hop, hop. Ah. Hala sabah olmamış mı la? Of. Ben sumu içmek istiyorum. Tamamdır. Atımla gideyim birazcık gezinirim. Keşke benim telefonum olsaydı, param olsaydı. Sadece param ne? Romo'da on lira, on lira ne ya? Yani üç lira. Onlarla da gidip araba alacağım onu. on lira, on lira, evet on lira. E, neyse hiç fakirim de ne yapayım. Sum da çok güzel ya. Ben koyayım.
Su cibinden düşür. Neyse gidelim. Bir tane cibimde boşluk gibi hissettim de. Neyse boş ver. Ya boşluk olsun ki. Adamların evine bak be. Ama benim atım var. Burası bedavaydır hani Fatih için on dakika falan burada. Kimi biliriz, istiyorsan falan biliriz. Bana bana Fatih'in yüzü gülür be bugün. Bugün Fatih'in yüzü güldü. Oh, oh çok güzelmiş la. Atım göster birazcık burada, istersen sen de gel. Neyse atım kar, neyse atım kayboldu da. Aa, atım da girmiş. Nasıl girdin sen neyse. Sen çıkartırım la. Aa, Bolcan, bolcan, bolcan hemen, hemen. Sen burana koydun. Bak burada çok güzel bir sana var. Burada onlar zaten kimse yokmuş. Bana, bana. Aa, buraya gel. Hemen. Nereye, lan nereye kayboldun? Bir saniye kayboldun. Buraya çıkmaz tamam. Bak oradan bir şey isteyeceğim. Aa, keşke ben de böyle olsam. Çocuk değilim ama. Çocuk değilim ama. Çocuk olsam çok güzel olmuş. Neyse ama bana biraz çekeyim. Atımı ara buradan ha. on dakika süremde ona. Neyse. Ay, buradan da birazcık alacağım. Artık dolacak, artık dolacak, artık. Dolacak, dolacak. Neyse boş ver, boş ver. Artık artık dolu, dolu. Kaç saniye kalmış buradan sonra bilmiyoruz. on saniye kalmış. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bu da neymiş la, böyle kafam karıştırıldı. dört, dört, beş, beş. Bu neymiş be? Atım gel gel gel. Bunlar görmeden gidelim biz. Kaç kaç kaç, sen birazcık da sokayım. O gel oran, gel oran. Tamamdır, çıktık biz. Biz çıktık artık. Gidebiliriz biz de. Bu kim be? Sen nereden çıktın? Zaten Fatih'im. Moralim bozuk. Gider misin? Evimi mi kayboldum? Hiçbir yerden kadına sordum de sen fakirsin zaten. on lira zaten ben sana vermiştim. Git. Neyse. Benim arkamda mı geliyor? Uf, pislik mi la? Artık sabah oldu. Ona cibil atmalım. Hopis etmeyelim. Hopis etmeyelim. Ho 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 etmeyelim. Hopis. Hopis. Basım basım ah basım. Hopis. Hopis.
Oh, o ne rahatsızdı be kalkelim benim. Benim bir tane burada kırık telefon vardı. Nokia'ydı değil mi adı? Evet, Nokia'ydı. Evet, Nokia. Benim annemin numarası vardır ha bende. Alayım onu. Alo anne. Efendim oğlum. Biliyorsun değil mi ben fakirim? Tabii ki biliyorum, arama beni. Yüzüme ka- ka- kapattı. <laughs> Benim niye yüzüme kapattı? Sadece fakirim. Bu evim olduğu için. Uf, ne yapayım lan? Zaten annem falan beni küçükten de sevmiyordu. Ben de şimdi onları sevmiyorum. Neyse. Gidelim artık. Of lan, böyle burası neresi böyle? Buralar geldim. Dur lan, sonra mı lan burası? Gidip bakmalım hemen. Buralara geldik de buradan nasıl çıkacağım? Bende merdiven vardı. Bir dakika, çantamdan bakacağım. Çantamdaydı zaten. Evet. Korarım atımla çıkmalım oraya. Ben buralara gelmiştim değil mi? Yok yok, gelmemiştim. Hı. Çıkamıyorum. On boş, onu bunu boş ver de ben kaybolmuşum. Burası neresi böyle? İmdat.